Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün Minecraft Survival Games oynayacağım arkadaşlar. Bugünkü konumuz e, konu yok abi. Evet, bugün konu yok. Bugün e, şeyin hmm, kimdi, Gö- Göksel Kırca'nın tekstür pack'iyle e, Minecraft oynayacağım gençler. Acaba nasıl olacak? Hani sevecek misiniz? E, sevmeyecek misiniz? Ben nereye gidiyorum? Allah belanı. Aha dur, şu chest boş. Hop, ananı satayım, nasıl aldı şerefsiz ya. Ben almıştım onu. Abi ağlayacağım artık ya. Yok böyle bir şey. Her neyse, onun tekstür pack'iyle oynayacağım. E, çok kötü başladım abi şu an. Ya ağlayacak gibi oldum abi. Baltayı kaçırdık ya. Ya biraderim git ya. Bak gözünü seveyim git. Gözünü seveyim git. Heh, her neyse. Ee, onun tekstür pack'iyle oynayacağım. Ee, hani yani bir arkadaşımız bana gönderdi. Gerçekten teşekkür ederim. Ee, teşekkür ederim bayağı. Hop abi tamam. Ee, şöyle yapalım. Evet, kılıç falan çok hoşuma gitti bak, bu altın kılıç. Ee, hani ya abi o balta içimde kaldı. Vallahi billahi çok fena içimde kaldı ya bak. Her neyse, şurada adam mı var? Ee, şimdi dur şunu da koyalım. Envanter düzenlemesi. Okey. Ee, gençler bakın. Ee, Göksel Kırca'nın tekstür pack'iyle oynuyoruz. Böyleymiş bir şey menüsü. Böyle. Şurada da Göksel Kırca yapıyor. Kendi öz- özel yaptırmış. Ee, Serkan veya Bold Gamer'ı tam hatırlamıyorum. O iki arkadaştan biri veya ikisinden biri veya hatırlamıyorum abi işte. Ee, bana gönderdiler bunu. Dedi abi işte bu kasmaz filan dedi. Ee, gerçekten çok teşekkür ederim onlara. Bayağı teşekkür ederim. Abi ee, şimdi. Aha. Ana satayım hadi be. Oklar boşuna gitti. Sıkıntı değil, sıkıntı değil. Alırız onu. Alırız alırız alırız. Dur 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 dur. Aa, F P S düştü. Yakışıklıyım ben. Ah geldi. Sağ ol. Gel buraya. Gel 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 gel. Tamam, kendi şu an intihar etti gibi bir şey oldu bu. Okey, intihar etti gibi bir şey oldu abi şu an. Ee, şuradakini alalım hemen. Hop hop hop. Ben de tam şey çıkmasını istiyordum. Hemen bir saniye. Şurada giyelim ki. Ee, bir saniye. Şunu, bunu, e, oltayı, e, diamond, şu elmasmış abi. O elmasın şekli çok değişik. Kendi yapmış yani, bayağı güzel olmuş aslında. Eğer çok hani severseniz texture pack'ini onunla oynamam yani te, bununla oynamamı, ee, oynarız, sıkıntı değil yani gençler. Al şunu. Heh. İki tane oldu bakayım. Ee, bir çubuğum olsun, demir kılıç yapmaya gideceğim. Benim rota zaten bu, hep bu taraflar. Bir saniye dur, şöyle gidelim ki suya düşmeyelim. Ee, düşme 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 düşme. Hadi parkur prosu, hadi be, Allah kahretsin. Ee, şimdi böyle geçelim.
Hadi abi de-, deathmatch kazanacağım diye bugün şey yapıyorum. Hadi bugün deathmatch'i kazanacağım diye, e, bayağı şey yaptım. Allah ya bak. Allah diyen Raven dur. Ee, bu koy tamam, okumuz var. Hmm, başka kayığımız var. Bunları koyalım şöyle. Ee, bunları turtamız var. Bal kabağı turta olmuş oluyor. Başka da bir şey gerek yok. Tamam. Lan koş. Abi dediğim gibi e, kanala abone olursanız ve bir like bile patlatsanız çok sevinirim. En az e, otuz like gelsin gençler bu video. E, maalesef biz bazıları gibi böyle yüz like isteyip de yüz like gelemeyince ağlayan tiplerden değiliz. Onu da söyleyeyim. E, şimdi abi e, olayımız nere? Hemen benim zaten benim rota buraya. Benim bu oyunda rotam bura. Hani öyle hangar mangar değil burada. Benim evet bu benim oyun oyunda yani bu bölümde yani oyunda derken doğrusu. Ee, bak gelmemiş kimse de. Şunu alalım ya, bu lazım olur, aman Allah korusun. Ya burada başka da şey yok diye biliyorum. Ee, bir saniye. Okey. Ah. Hadi heh. Ee, hani gerçekten güzel bir texture pack yapmış kendisine. Baya hani benim hoşuma gitti şu an, ne yalan konuşayım. Gerçekten benim çok hoşuma gitti texture pack'i. Hani ileride bize kendi, yani bize de böyle bir texture pack yapanlar olursa gerçekten çok mutlu olurum gençler. Ee, hop bakayım arkamıza gelen yok. Şurada chest var diye tahmin ediyorum. Tam şurada bir yerde vardı. Yokmuş. Okey. Ee, buralara hiç girmedim var ya ben. Hani Lehamam, hep Lehamam izlerdim. Hani bu hep bu bölümü Lehamam'da gördüm. Ee, ama maalesef o da yok abi. Hani o da yok derken yani buraları hiç görmedim. Hani hiç görmeyenler şu an görüyor. Bak onu da söyleyeyim. Hadi bir kişi daha ölsün. Hadi abi bir kişi daha ölsün. Kesin team var. Team var abi. Team var. Team var. İkili kit team var abi. Şu an işimiz zor bizim gençler. Ee, bir, hani D M'de ölebiliriz ama yine de koyacağım yani. Onu söyleyeyim. Ben D M'lere kalınca koyuyorum. Ölsem de ölmesem de. Ee, çünkü yani hani dur şunu da alalım da ok mok yaparız. Ee, hani söyleyeyim yani ben hani en az elli tane video çekeyim. ellisinden önce on tanesini, hatta sekiz tanesini bir e, kazanırım. O diğerlerini kazanmam. Çünkü abi ben öyle her gün Minecraft oynayan bir tip değilim. Her gün Minecraft oynayan bir tip olsam hani tamam. Evet, deathmatch başlıyor. Team var, team var. Ee, dur ya, video yazalım. Video yazalım. Ee, benim tipim bu gençler. Ee, beni oyunda görürseniz e, oynarız, sıkıntı yok. Ee, hadi bakalım. Dur hemen bal kabağı yiyeceğim abi. Okey. Hadi bakalım. Başlıyor. Okumuz var değil mi? İki tane okumuz var. O bizim ee, şeyimizi kollar. Arkamız, evet, team var. Team var abi. Ee, gençler tamam, bitti zaten oyun.
Adam çıkmadı videon diyor. Hadi lan oradan çıkar lan bu video. Bu video çıkacak birader. Çıkmadı. Evet çıkmadı. Hadi be. Ee, her neyse gençler. E, kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın abi. Ee, iyi güzel videoydu. Benim hoşuma gitti bu video gerçekten. Çok hoştu. Bunlar team abi, dediğim gibi team yani. Team olmasalar alırdım bak. Ee, her neyse kaç canı kalmış zaten dokuz can <laughs> dokuz canı kalmış abi. Hiç vuramamışız fazla. Her neyse hoşça kalın, görüşürüz. Hmm, güzel bir video tekrar söylüyorum.